Siren Kafa şarkısı. Daha fazla şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutma. Yolumda tekim, işlerim hep sessiz. Rakibim de yok çünkü güçlerim çok eşsiz. Ölümüne koşuyorum, tek rakibim Messi. Godzilla Mozilla anlamam ben gelsin. Yaklaşma siren kafa, siren kafa. Bir nevi patron. Siren kafa, siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa, siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa, siren kafa. Ölüm bende kasko. Siren kafa, siren kafa. Bir nevi patron. Siren kafa, siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa, siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa, siren kafa. Ölüm bende kasko. Karşıma geçin hadi sıra sıra. Bir anda çıkarım önüne, dersin acı bana. Tabii ki acımam, kaçaman acıdan. Beni devirecek adama derim hadi lan. Arkanda biri var, sessizce bak hele. Korkuya taviz yok, benziyoruz mankene. Yazıldım çizildim destanım dillere. Ders verdim kimlere, sen kimsin söyle be. Kasabana gelebilirim, seni de yiyebilirim. Her an şu anda açlıktan ölebilirim. Kafayı dağıtacağım, ormanda gezebilirim. Sakın ha karşıma çıkmayın, sizi gömebilirim. Run. Seni de yiyebilirim. Her an şu anda açlıktan ölebilirim. Kafayı dağıtacağım, ormanda gezebilirim. Sakın ha karşıma çıkmayın, sizi gömebilirim. Yaklaşma siren kafa, siren kafa. Bir nevi patron. Siren kafa, siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa, siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa, siren kafa. Ölüm bende kasko. Siren kafa, siren kafa. Bir nevi patron. Siren kafa, siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa, siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa, siren kafa. Ölüm bende kasko. Bilmiyorum yol falan, gidiyorum hiç sormadan. Boyum uzun, gerek yok ki bakıyorum tüm ormana. Dişimin kovuğuna yetecek biri lazım. Silahı sık hadi sık bana durma. Sesimi çıkarırım, kulakları tıkatırım. Göremezsin sıfatımı, sirenit burada. Kocaman bacağımı bak, çok uzun kollarımı. Karanlık ormanlarımı göstereceğim onlara. Pes etmem asla, sen en iyisi raşla. Savururum hepinizi sağa sola punchla. Bu benim şarkım, gel durma sen de salla. Uzaklarda belirdim zayıf ve uzun boyla. Pes etmem asla, sen en iyisi raşla. Savururum hepinizi sağa sola punchla. Bu benim şarkım, gel durma sen de salla. Uzaklarda belirdim zayıf ve uzun boyla. Yaklaşma siren kafa, siren kafa. Bir nevi patron. Siren kafa, siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa, siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa, siren kafa. Ölüm bende kasko. Siren kafa, siren kafa. Bir nevi patron. Siren kafa, siren kafa. Kulaklara af yok. Siren kafa, siren kafa. Verir ele baston. Siren kafa, siren kafa. Ölüm bende kasko.